Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Türkiye'de sanayilerde oto yedek parçacıları var. Oto yedek parçacılarına tedarik yapan firmalar da var. O firmalardan bir tanesi Dinamik Otomotiv arkadaşlar. Dinamik Otomotiv oto yedek parçacılarına malzemeleri sunar. Siz de gider oralarda o parçaları alırsınız. İşte öyle bir devin şimdi fuarda standını gezeceğiz arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar.
Versenize Kenan abi.
Burada gördüğünüz misafirlerin haricinde birçok çalışanlarını da burada arkadaşlar görevli olarak bulunuyorlar. Dinamik Oto bütün oto yedek parçalarından birleştirdiği bir robotu var arkadaşlar.
Kenan Bey.
Tabii ki çalışanların da resim çektirme hakkı. Salıncak buşları, diskler, bujiler, filtreler, rot başları, her şey. Bütün oto yedek parçalarından bir robot oluşturmuş Dinamik Otomotiv.
Onlardan en son caminin olduğu yerlerde.
Dinamik Otomotiv'in ne kadar büyük bir aile olduğunu görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bunlar gizli yedek parça tedarikçileri. Sanayilerde gittiğiniz oto yedek parçacılarından aldığınız ürünleri tedarik eden arkadaşlarımız bunlar. Bugün pazar, fuarın son günü, onların da eğlenmek hakkı. Yaklaşık 4 gündür bu fuarda hizmet ediyorlar arkadaşlar.
Dinamik Otomotiv kendi ürettiği ürünleri de burada paylaşıyor. Ayrıyeten kaliteli markaları da kendi bünyesinde bulunduruyor. Örneğin Valeo gibi, işte ona benzer birçok ürünler arkadaşlar. Afyon'da Teknik Oto Sanayi Sitesi'nde Dinamik Oto'nun standında karşılaştığımız bir ustamız var. Nuri Usta.
Evet.
77 yılından beri bu mesleği yapıyormuş arkadaşlar. 80 desek arkadaşlar 40-43 sene. Ben de ustam gibi çok eski bir tamirci olmama rağmen <clears throat> eline baktım. Eline baktım arkadaşlar. 77 yaşındaki adamın elinde tamircilik mesleğinin kokusu var halen.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Elini öpüyorum. Nice yaşlara, nice çalışmalar diliyorum Nuri ustamız arkadaşlar. Fuarda Dinamik Oto ve Valeo firması gelen ziyaretçilerine hediyeler veriyor. Ufak da olsa mutlu etmek adına. Bu şekilde paketler yapıyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Valeo ve Dinamik Oto gelen ziyaretçilerine buradan geçenlere hediyeler veriyor arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları, Dinamik Oto'nun standından Valeo'ya sesleniyorum. 1923 yılında kurulan Valeo firması 2023 yılında 100. yılını kutluyor arkadaşlar. Ama Valeo firması hiçbir zaman unutmasın ki oto tamircilerin bedeni small, medium, large değil arkadaşlar. 3x large, 4x large, 5x large da giyiniyor. Geriye git. Bunu örnek olarak dar da olsa giyindim arkadaşlar. Ben 5x large giyiniyorum. Az aşağı al kamerayı. Şu şekilde. Evet. Olmuş mu bana? Valeo'ya sesleniyorum. 100. yılında tamirciler medium, small ve large giyinmiyor. Kucak dolusu sevgiler. Valeo'nun girişindeki güvenliğine, fabrikanın en üst tabakasındaki herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar.